Arkadaşlar. FC ekibimin de videosuna hoş geldiniz bölüm 2'ye. Oyunun bir güncelleme gelmemiş. Yıldız biletinde de bir şey yok arkadaşlar. Öncelikle video hoş geldiniz tabii ki. Şimdi bakalım vlog varmış. Ben oyunda 71 gene oldum. Şampiyonlar Ligi'nde bugün Şampiyonlar Ligi oynayacağız arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi oynayak bence. Şampiyonlar Ligi. Real Madrid vs Galatasaray yarı finalde arkadaşlar. Paris'i 3-1 yendim. Bir tane yedim. Bir şey olmaz ondan. İlk gol herhalde eSports FC'de ilk golü yiyen ben oldum diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar hemen Şampiyonlar Ligi maçımıza geçiyor muyuz? Geçiyoruz. Bunda bilmiyorum ne maç olma ama bilmiyorum arkadaşlar. Final maçımız başlıyor. Bu açısından size haber edeyim. Şampiyonlar Ligi müziğimiz. Ekranda getiriyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi müziğimizi duyduk. Ve ardından maçımıza geçtik. Bellingham kaptırdı. Icardi, Icardi, Icardi. Alabaya geçti. Icardi. Golle başlıyor maç. Icardi. Aşk olayım. Saniye çıktı şimdiden. Icardi. Golünü attı. Yine golünü attı Icardi. Arkadaşlar bir şekilde yüzümü yapmayı başardım. Lan nasıl yaptım lan? Yüzümü yaptım. Arkadaşlar yüzümü yaptım lan. Nasıl yaptım ben? Arkadaşlar yüzümü yaptım. Böyle bir şey yok ya. Oğlum arkadaşlar 2-0 oldu bu arada, Fenerbahçe önde 2-0. Gördüğünüz haber geldi. Yüzümü yaptım lan. Nasıl yaptım ben yüzümü? Aa, gol yiyeceğim bu arada. Valverde, Valverde yolladı ama olmadı. Boye, Boye gönderdi. Boye. Büyük bir hata. Valverde gönderdi. Bellingham çekti. Kerem, Kerem Demirbay. Kerem Demirbay gönderdi. Mertens, Mertens, Mertens. Icardi, pardon Icardi. Icardi, Icardi, Icardi. Icardi. <laughs> Ankara. Tam da video izliyorsan Ankara. Gol Icardi. 2-0. İnsan yalnız doğarda. Ya, kaleci dondurma.
Oyuncularına bir şeyler diyor kaleci dondurma. Arkadaşlar bu videoda böyle olacak. Yüzümü göstermeyi başardım nasıl olduysa. Bilmiyorum arkadaşlar. Icardi. Lan yeter artık şundan çık. 2 saattir oraya basıyorum arkadaşlar, bu ne ya? Her neyse artık yüzümüzü gösterebiliriz. Ama bazen çok da göstermem. Bilmiyorum, belki gösteririm. Şimdi burada geliyor Madrid. Araya bir pas. Valverde. Valverde. Gol. Fatih vurmadı. Chavinga. Chavinga araya gönderdi. Geldi. Orada bir hata. Bardakçı araya girdi. Şimdi Galatasaray çıktı. Rakip yarı sahasından Icardi. Icardi. Etem Milito'dan sıyrıldı. Olamadı oradan sıyrıldı. Icardi. Icardi. Orada atmadı. İkinci pozisyon Mertens. Baskı var. Alamıyor Galatasaray topu. O baskı sonucunda Galatasaray top alamadı. Şimdi Real Madrid çıktı rakip sahasında. Bir pas şimdi. Icardi, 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 Icardi. Çok güzel bir çalım. Alamadan geçti. Yo zaman Icardi kalecide kaldı. Topa. Ne çok güzel bir şut Icardi'den. Final maçında Icardi coşuyor. Dakika artık. Şimdi. Şimdi. Bellingham alamadı. Şimdi Zaha. Zaha gönderdi. Icardi. İyi. Uçuyor. Ekranımız. Amingis. Amingis. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Buraya koyuyorum kendimi. Hatta şuraya koyayım Galatasaray. Ya da şaka şaka buraya koyacağım. Skoru görün. Şimdi beni göremiyorsunuz, kusura bakmayın arkadaşlar. Oyun oynayamıyorum öyle. Valverde, Valverde, Valverde vurmadı Bellingham. Bellingham. Pıs verdi. Pıs verdi. Olamaz diyoruz. Çin oraya giriyor pozisyonda. Hakim Ziyech pasını verdi şimdi. Hakim Ziyech çıktı Galatasaray Icardi. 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 Oraya gönderdi Hakim Ziyech. Ziyech. Hakim Ziyech kalecinin karşı karşıya ihtimali var. Ortaya çevirdi Hakim Ziyech ama kimse dokunamıyor. O nasıl bir kafalan diyoruz. Zaha indirirsin onu. İndiremiyor Zaha. Ama boya da kaldı top. Boya gönderdi. Burada Torreira. Torreira. Vuruş. Savun kademede müdahale. Mertens.
Yandan dışarıya. İki farklı pozisyon. İki farklı pozisyon gördük. Burada. Sonra girecek mi? Giremedi. Şimdi Valverde, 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 Valverde. Zahar'a girdi. Hakim Ziyech, Hakim Ziyech, Hakim Ziyech pasını verdi. Icardi. Icardi. Ay pasını benim Hakim Ziyech. Şimdi lan. Lan dedim. Niye lan dedim şimdi maçla ilgili. Şimdi annesi diyoruz. Ne sonra Vinicius Junior'dan oldu. Şimdi ama şampiyonluğa gidiyor artık Galatasaray. Sonradan adamlar gelsin diyoruz. Şimdi iyi çıktı Galatasaray rakipleri sahasından. İyi bir pozisyon kalabilir. Icardi, Icardi çok iyi gitti. Icardi pasını verdi. Şimdi Mertens. Mertens çaktı. 3 oldu. Mertens çaktı, 3 oldu. Mertens çaktı, 3 oldu. Şimdi artık son geri sayım başladı şampiyonluk için. Maçın kazananı artık Galatasaray olacak. Ve Şampiyonlar Ligi maceramız sona eriyor. Sona erdi arkadaşlar artık Şampiyonlar Ligi maçımız galiba. Lan az önce 90 değil miydi dakika? Az önce dakika 90 değil miydi lan? Geç. Rodrigo oraya bıraktı, Nelson oraya girdi. Nelson gönderdi. Bakambu. Bakambu çalım koydu. Bakambu çalım koydu. Eder Militao'dan geçti. Bakambu. Buna lan şimdi. Mertens kaleci. İkinci pozisyon. Bakambu'ya gelmedi. Mendy, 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 Mendy. Oraya giremedik Galatasaray. Ve maç bitiyor. Maç mı valla? Aa yok, şampiyon Galatasaray. Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Ve maçımız bitiyor arkadaşlar. Kupa sevincimizi izliyoruz. Şampiyonlar Ligi kupasını kazandı Galatasaray'la.
Madrid'i 3-0 yendik. Maceramızı izledik. O zaman bu videomuz da böyle olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bakın, bugün belki videoda atalım. Ve ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ne olacak lan? Ne oluyor lan? Hazır mısınız? Ne geliyor? Bitti. Buraya yapıyorum. Bir. Sürpriz kutusu. Yani nasıl? Yani ben de şaşırdım ya. Ne oluyor? Yok kupasını mı? Konferans ligi mi başlıyor artık arkadaşlar yoksa? Konferans ligi mi başlayacak? UCL paketi oyuncu mu gelecek? Hayır, oyuncu gelsin ya. Ama niye oyuncu gelmedi ki? Niye oyuncu gelmedi? Ha, yüzümü de kapattım. Her neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.